Hayır, yanlış anlıyorsun. Sen bir kişiye bakarak
Merhaba Kral arkadaşlar. Bugün 4 Nisan 2019 Perşembe günü İzmir yarışlarındayız arkadaşlar.
yıllar yurt dışındaydı o. Hiç durumu
Hepinize iyi günler diliyorum. Bugün 8 yarışlık bir program var.
mesajın geldi.
Yarışları tek tek analiz etmek birazcık zordu. Bu yüzden dolayı birazcık da geç kaldık. Buradan Sakarya Hendek'te olan bir dün biliyorsunuz ki yarışlar vardı arkadaşlar. Gerçi para vermedi ama olsun. Yine de biz ilk ayakta 2 numarayı son anda verdik. 6 numarayı tutmuyorum dedim. Yazacaklar varsa yazsın dedim. 2 numaralı kızım Azra geldi. Bu arada 2 numaralı kızım Azra'yı Ayhan Kurşun bindi. Sayın Hamdi Özşahin'le az önce İzmit'ten bir sayın üyelerimizden bir arkadaşımız var. Telefonla görüşürken Sayın Hamdi Bey'e buradan bir bağlantı kurduk. Kendisiyle görüştüm Hamdi Özşahin'le. Başarının devamını diledim kendisine. Ayhan Kurşun da zaten o safkanı çok iyi tanıdığını biliyoruz. Çünkü 2000'de uzak ara farkla ama 3 koşusunda 1800'de ikinci olmuştu safkan ki Ayhan Kurşun'un da atı daha iyi tanımasıyla birlikte müthiş bir birincilik elde etti. İnşallah başarının devamını dileriz. Hamdi Bey'e de buradan teşekkürleri sunarım. İzmit'e, Adapazarı'na, Sakarya'ya davet ediyor. Sağ olsun, teşekkür ederim. Nasip olursa bir gün inşallah gelir Hamdi Bey'le de karşı karşıya geliriz. Gel buyur misafirimiz ol dedi kendisi. Sağ olsun, teşekkür ederim. Söylemesi bile dahil yeter. Biz İzmir'deyiz biliyorsunuz. İstanbul ya da Ankara ya da diğer hipodroma gitme şanslarımız olmuyor. Ancak böyle yıllık izin falan olursa öyle gidebilirsek olabiliyor ama yine de kendilerine teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, ben fazla lafı uzatmak istemiyorum. Altılara gelmek istiyorum. İlk ayakta birazcık handikap 16, 1200 kısa bir mesafe. Şimdi ben bu yarış analiz ettiğimde ise arkadaşlar bir numaralı ana atları tek tek analiz ediyorum. Şu an bir numaralı Oğlumcan starttan geç çıkıyor arkadaşlar. Ama çimci bir safkan olduğunu çok iyi biliyoruz. Daha sonra 2 numaralı Kör Balba Kadir Tokaç idaresinde koşturuyor. Şansını denemeye çalışacak. Okovanka yavrusu. Çimci de daha iyi koşacağını düşünüyorum. 3 numaralı Karavaz deseniz son 600'e kadar kafada gideceğini düşünüyorum ben. Sprinter bir safkan değil. Çıktığı gibi bu yarışı bitirmeye çalışacak. Ama takibinde 4 numaralı Sky Hero var. Nevzat Avcı idaresinde aman dikkat, Sky Hero çimde çok güzel yarışlar koşuyor. Bilginiz olsun, zaten altılımda da var. Daha sonra 5 numaralı güzel atı. Şimdi telefon geldi yine dünkü gibi arayan bazı arkadaşlar var. Üyelerimiz var. Abi 5 numara tek olur mu? Abi 5 numara tek olur mu? Güzel at biliyorsunuz çimci bir safkan. Zaten bunu Özcan Yıldırım üstüne koymuşlar. Müthiş bir birincilik sağlamak isteyecektir. Ama ben birazcık burayı yıkmak istedim. Sırasıyla devam edelim. 6 numaralı Akarca Kan Sinan Özen idaresinde kötü gidişatı dur demek isteyecek. Çimci bir safkan.
Bursa'dan gelen bir safkanımız var arkadaşlar. 7 numara Crazy Kid. Sercan Tırpan idaresinde son 400'e doğru etkili sprint ile bu yarışı almaya çalışacak. Benim kuponumda var. Yani tahminimde var. O 7 numara. Daha sonra 8 numara Monsterman Cemşen idaresinde yarış hayatında bir birincilik etti. Daha sonra ise atta bir sıkıntılar oldu. Herhalde bu sıkıntıların giderildiğini düşünüyorum. 9 numara Okomoya Doğukan Palor idaresinde çimci bir safkan bu da arkadaşlar. Çimde daha güzel koşuyor. Atın da hazır olduğunu görüyorum. Yazmak isteyenler varsa yine yazabilir. 10 numaralı paramparçayı biliyorsunuz ki İzmir'de sonda tek verdiydim paramparçayı. Gelirse kimse kalmaz dedim. O gün altılılar 2-2,5 milyar para verdi. 24 Aralık hiç unutmam arkadaşlar. Videoların altına da bakabilirsiniz. 24 Aralık İzmir altılı tahmin yarıştırma videomda paylaştım. Ben burada arkadaşlar öncelikle favori hanesinde olan 5 numaralı Güzel At, daha sonra 4 numaralı Sky Hero etkili sprintili. Ben bu gruptan daha üstün görüyorum Sky Hero'yu. Daha iyi sağlayacağını düşünüyorum. Daha sonra son yarışını kazanan bir birincilik elde eden 10 numaralı Paramparça ve 7 numaralı Crazy Kitty Bursa'dan gelen bir safkanımız. Sprinter bir safkan. Sercan Tırpan da çok iyi tanıyor. Ben sürpriz hanesine örnek verdim. Ama ilk ayakta geniş tutacağım diyorsanız, daha fazla atacağım yazacağım diyorsanız, farklı yerlerde tekleriniz varsa sırasıyla 1 numara Oğlum Cem'i yazabilirsiniz. Körbela'yı yazabilirsiniz. Karavas'ı yazabilirsiniz. Akarcı Kaan'ı ve 9 numara Okomoya'yı yazabilirsiniz. Ben Tanzer'i tutmuyorum burada, bilginiz olsun. Günün ikinci ayağına geldiğimiz zaman ise Maiden 4 yaş 1800 çimde ise aşağı yukarı 5 tane alternatif tek var arkadaşlar. Ya bu altılı para verecek ya da hiç vermeyecek. Bakalım nasıl bir yarış olacak, hepimiz görelim. Öncelikle Zeynep Sultan yarış hayatında bir birincilik yaptı. Üçüncülükle güzel bir şekilde geldi. Güzel bir yarış sergiledi arkadaşlar Zeynep Sultan. Haliyle de favori hanesini hak ediyor. Mehmet Kaya biniyor bu safkana da. Ben eğer burada 13 numaraya yarış hayatındaki birincilikten dolayı 13 numarayı şurada bir inceliyorum. İkinci kez Mehmet Kaya biniyor. Muammer Ağa Aşan Bey'in arkasından geldi. Uzak ara ama sprinter bir safkandı. Yetişmeye çalıştı ama yetişemedi. Ben 13 numarayı tek atmak isteyenler varsa yine atabilir. Daha sonra Barutepe var arkadaşlar. Tam bir çimci, bilgin yavrusu. Annesi ise Kara İnci 24. Güzel bir pedigriye sahip. Çimde daha iyi güzel koşacağını düşünüyorum. 11 numaralı Sündüz Sultan'a dikkat arkadaşlar. Son yarışlarında 6. oldu ama Safkan adeta ben geliyorum dedi. Çünkü çok gerilerde bekleme yaptı Sündüz Sultan. Eğer bugün fazla gerilerde bekleme yapmaz ise Sündüz Sultan'ın ben dışarıdan çok güzel etkili sprintiyle ben bu yarışın alacağını düşünüyorum. Arkadaşlar Burak Averbak idaresinde. Daha sonra 3 numaralı Dadaşoğlu Hüseyin Şimşek idaresinde koşturuyor. Galabını kendisi çalıştırmış Hüseyin Şimşek. Çıktığı gibi bitirmeye çalışacak bu yarışı.
Son hatta yarış start verildikten sonra 200 metre sonra önde tempo yapacak safkanlardan bir tanesi. Daha sonra ise 6 numaralı Tekport Plus var. Enes Emre Doğru idaresinde koşturuyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Aslında burada İzmir'in bir yazmamız lazım mı diye düşünüyorum. İzmir'in aprantisi var burada arkadaşlar. Kösem Sultan'da koşuyor. Mertcan Çelik. Yani yazmak isteyenler varsa not düşelim yine. Mertcan Çeliksiz olmaz. İkinci ayak 10 numara ilave yeri olanlara. Yeri olanlar yazabilirler arkadaşlar. Daha sonra geldik kısa vade 8-4 yukarı 1400 çim yarışında birbirine denk olan safkanlar var arkadaşlar. Hepsi birbirinden üstün. Daha önce birbirinden koşmuş. Öncelikle favori arasında alan 10 numaralı Patroniçe'yi Gökhan Kocakaya idaresinde mutlak değerlendiriyoruz. Etkili sprinti var. Eser deseniz arkadaşlar Mustafa Çiçek idaresinde önde tempo kuracak, önde gidecek safkanlar olacak. Takibinde olacak Eser. Daha sonra ise viraj aldıktan sonra ön tarafa geçip yarışı bitirmeye çalışacak. İstanbul'dan sentetikten gelip bugün çime koşturacak olan 3 numaralı Civantay son yarışını Hizmet Çizik idaresine karıştı. Çıktığı gibi yarışı aldı. Bugün de çıktığı gibi yarışı almaya çalışacak. Daha sonra 7 numara Ünal amcayı ben geçen hafta İzmir yarışına tek verdim. Orada A Persan geldi galiba. Ben Ünal amcanın çimde daha iyi koşacağını düşünüyorum. Daha sonra yine Nilda 9 numara, dikkat edin arkadaşlar. Arif Okan Pazar binse de Patroniçe'yle birlikte bundan 2-3 ay önceki koşularında potoda bitti. Nilda bu yarışı almıştı. Etkili sprinti var. Daha önce Arif Okan Pazar kumda da bu yarışta da almıştı, bilginiz olsun bununla birlikte. Ve son olarak 4 geçen haftaki yarışlarında herkesin bekleneni bir türlü vermeyen 5 numaralı Goben eğer arkalarda fazla beklemez ise, viraj alındıktan sonra geç çıkmaz ise, önlerde hafif tempo ile giderse müthiş bir sprint ile bu yarışı alabilir diyorum. Ben buraya 6 safkanla geçtim. Günün bir diğer ayağına geldiğimiz zaman ise kısa vade 7, 4 yukarı İngilizlerin, dişi tayların 1400 koşacak bu yarışta 10 safkanın koşacağı bu yarışta ise arkadaşlar 3 numaralı Don't Hestra arkadaşlar Özcan Yıldırım idaresinde çıktığı gibi bu yarışı bitirmeye çalışacak. Önlerde tempo kuracak. Hemen takibinde ise 1 numaralı Badigül olacak. Eğer Badigül fazla Dondastan'ın arkasından fazla uzak kalmaz ise virajı aldıktan sonra son 600 etkili sprint ile dışarıdan bu yarışı alacağını düşünüyorum. Bir sprinter safkan daha var. Gerilerden etkili sprint ile geliyor. Klas bir jokeyimiz var. İzmir'in jokeylerinden birisi Mustafa Çiçek ve 2 numara Prenses D. Ben burada 3 safkanı ayırmaksızın yazdım. Ama küçük oynayacaklar varsa 2 numara Prenses D'yi yazabilirler arkadaşlar. Geldik günün şartlı 3 dişi tay 3 yaş 1600'de koşacak bu safkanlarda birbirine yine denk olan safkanlar var. Birbirine daha önce koşmuş atlar var. Türk Nur'la Bana daha önce birlikte koştu. Türk Nur potada yakaladı. Bu yarışı aldı Bana'dan. Hemen arkasından Bahtiyarlı geldi. Jinet deseni son güzel birincilik yaptı. Ama ben bugün Koca Kaya idaresinde olan 7 numaralı Bana'yı ben günün alternatif teki olarak vermek istiyorum. Etkili sprintiyle artık kötü gidişatı, artık bu ikincilik, üçüncülükten bıktığını düşünüyorum. Bugün bir birincilik elde edeceğini düşünüyorum. Daha sonra 8-9 numaralı arkadaşlar Angelat da var. Çıktığı gibi bu yarışı bitirmeye çalışacak Sinan Özen idaresinde. Sinan Özen çıktığı gibi bitirme yarışlarını seven bir jokeyimiz. Geçen bir anda da çıktığı gibi alır dedik. Bugün de sanırım Angeletta ile çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. Çünkü bana yanında olacak. Türk Nur da yanında olacak. Vatçem 1 numara sağdan ya da içeriden etkili sprintiyle gelecek. Bu yarış potada bitebilir diye hesaplıyorum. Eğer bilgilerim, analizim doğru olursa. Günün bir son ayağına geldiğimiz zaman ise arkadaşlar 13 safkanın koşacağı bu yarışta 1800'lük çimde ise arkadaşlar 1 numaralı Aşan Bey artık Mehmet Gönültaş'la çok sürekli koşmaya başladı. Aksiyonları çok güzel Mehmet Gönültaş'ın. Bu safkana çok iyi uyum sağlıyorlar. İkisi de mükemmel bir birlikteler. Sanki adeta iç içe koşturuyorlar ama ben Aşan Bey'in bu yarışı alacağını düşünüyorum. Artık çimde de daha iyi koşacağını düşünüyorum. Berkay Efe yavrusu virajı aldıktan sonra önde fazla geride kalmaz ise etkili sprintiyle ben bu yarışı alacağını düşünüyorum. Yani öndeki safkanda kim olacak? 6 numara Alkanat Ali Alpakut ile arkadaşlar çok iyi. Geçen yarışında güzel bir ikincilik elde etti. O yarışını izledim arkadaşlar. Çok güzel dönüldükten sonra Alkanat çok güzel bir sprint attı. Önlerde gitti. Son anda yakalandı. Ayırmak küçük kupon oynayacaklar varsa 1-6, çok çok küçük kupon oynayacaklar varsa 1 numara alternatif olarak değerlendirebilirler. Daha sonra ise çimde bugün farklı koşacağını düşündüğüm Mehmet Kaya idaresinde olan 10 numaralı Oyma Pınar'ı sizlere günün sürprizini veriyorum arkadaşlar. Ben oyunu bu şekilde çıkardım. Sizlerin de tuttuğunuz atlar da vardır. Yazdığınız atlar da ganyan olsun diliyorum arkadaşlar. 5 tane küçük alternatif tekler var. Tekleri kurmakta zorluk çektim. Ya bu altılı para verecek arkadaşlar ya da bu altılı para vermeyecek. Ama Urfa yarışlarında para var. İlk ayağa ilave, ikinci ayağa ilave etmek isteyenler var ise Mertcan var arkadaşlar. İzmir'in aprantisi. Bir de burada Akbeyaz Afrodit var ama o da bir sprinter safkan ama son anda gözüme kesti. Bir numara Arbedaş derseniz start problemi olan bir safkan. Eğer start problemlerini aktarırsa Adem Şen'i de çok iyi tanıyor. Bakalım nasıl bir yarış sergileyecek. Bugün izleyelim. Start problemini atlatacak mı atlatmayacak mı? Yazmak isteyenler varsa yazabilir. Yazdığınız atlar ganyan olsun. Şansınız bol olsun diyorum. Akşamki Urfa yarışlarında da görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum.